Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush e, terörizme karşı bir Haçlı Seferi başlattıklarını e, ilan etti ve bu savaş zaman alacaktır dedi. Şimdi yirminci yüzyıla A B D ve Batı'nın Haçlı Seferi e, ilanıyla girdik. Siz Bush'un bu çıkışını e, birçok filmde e, Haçlılara karşı e, kahraman Türkleri oynayan bir sanatçı olarak, evet, Selahattin Eyyubi'yi oynayan e, bir sanatçı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Selahattin Eyyubi onu oynamıştım. Söze şöyle başlamak istiyorum. <clears throat> Ee, Amerikan halkının acısına katılıyorum. Başsağlığı diliyorum. Kalanlara da sabır diliyorum. Çünkü ben terörün ne olduğunu çok iyi bilen bir milletin bireyim, bir ferdiyim, bir vatandaşıyım. Ben yirmi yıl bu terör nedeniyle aslan gibi yiğitlerimi şehit verdim, binlerce. O binlerce şehit annesinin, yakınının, karıların, çocukların acılarını yakından gördüm. Sanıyorum dünyada terörün ne olduğunu en iyi bilen, bunun kahrını ve acısını yüreğinden hisseden tek millet sanıyorum Türkiye'dir.
Evet.
Ancak e, Batı bu terörün elebaşısını, o katili besledi, örgüte silah verdi, eğitti ve ben ona seyirci kaldım Türk milleti olarak. Şimdi Amerikan e, başkanının bu bir Haçlı seferidir sözüne gelince, eğer öyle söylemişse, ben duymadım, talihsiz bir beyanat. Özellikle şu günlerde. Çünkü her terörün arkasından bütün uluslar, bütün dünya halkları şunu söylüyor. Barış dünyaya ne zaman gelecek?
Evet.
Barışın dünyaya ne zaman gelecek diye herkesin sorular sorduğu bir dönemde koskoca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bir Haçlı seferidir diyerek tekrar dünyayı Müslüman ve Hristiyan diye ayırması gerçekten talihsizlik. Ama genelde şey vardır bu Batı'da, Amerika'da e, Doğu meselesi.
Ne, nedir bu?
Bu Haçlı Seferi uzun zamandan beri vardır.
Nedir bu Doğu meselesi?
Vardır. Batı'nın e, Lozan'ı hazmettiğini, hazmedebileceğini sanmıyorum.
E, bu e, Haçlı e, Şeyi, e, seferi, sözleri e, George Bush'un e, şöyle bir e, şey yaratmayacak mı Orta Doğu'da ve tabii Türkiye'de kapsıyor, Asya'da genel olarak? E, Haçlı seferleri işte Hristiyanların Müslümanlara karşı, daha doğrusu e, Batı'nın Doğu'ya karşı, Kuzeyin Güney'e karşı, e, mazlum milletlere karşı yürüttü.
O kuzeyin güneye karşı savaşı yirmi küsur yıldır devam ediyor zaten.
Evet. Ama bu, bu Haçlı şeyi hep bunun sanki kodu gibi, e, bu, bura, bu bölgede Asya'da yaptıkları işlerin Batı'nın e, kodu gibi bir şey oldu.
Ve yoksullar zenginler diye dünya ikiye ayrıldı.
E, bu Orta Doğu'da şimdi nasıl bir etki yaratır Cüneyt Bey?
Şimdi Amerika'da, Batı'da çok uzak görüşlü planlar hazırlar.
Evet.
Mesela Huntington diye bir adam çıktı. Dinler tarih bitmiştir, ulus devletler bitmiştir.
Medeniyetler tartışması. Evet.
Dinler ve uygarlıklar, etnik farklılıkların savaşı başlayacaktır demişti. Bunu söylerken herhalde bir, yer, bir yerlerden bazı bilgiler, öngörüler almış olması gerekiyor. Şimdi önemli olan şey şurada bu, yani Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı'nın bu bir Haçlı Seferidir demesindeki tarihsiz beyanında asıl benim ilgilendiren bir Türk milleti olarak ben kendimi biraz ortaya koyup ben de biraz kendimi yargılamak istiyorum. Millet olarak. Ben yıllardır Türkiye'yi alkol uyuşturucu konferansları ve sonra Babacan programıyla dolaşıyorum. Türk genci kadar tarihine meraklı, seven ve önemseyen bir başka gençlik görmedim. Ama biz tarihimizi gençlerimize öğretemedik. Milletimiz de bilmiyor. Ve biz gide gide milli olan, ulusal olan her değerden koptuk. Milli, ulusal demek ne? Önce tarih bilinci geliyor, yurt ve millet.
Evet.
Şimdi biz ta Apo'dan önce Asala döneminde Batı ile karşı karşıya geldiğimizde bizim hem bölgemizde, yani hem Balkanlar, Orta Doğu, Kafkas, Uzak Doğu, Orta Asya meselelerimizi, tarihi gerçeklerimizi ortaya koyduğumuz zaman bizim hem coğrafi hem büyük tarihi haklılıklarımız vardı.
Evet.
Ama biz tarihimizi bilmediğimiz için ta Demokrat Parti döneminden itibaren bir şeye başlandı. Türkiye Amerika'sız olamaz. Bu giderek Türkiye Amerika'sız ve Batısız olamaz haline geldi.
Olamaza geldi.
Benim sinemama, sinemamı, halk sanatı sinemamı Amerika elimden aldı. Amerika bunu bilerek aldı. Niye? Çünkü o bir toplumsal işlevi vardı onun. Toplumun, Türk halkının değerlerini canlı tutuyordu. Biz tarihi filmlerimizde de ulusal tarihsel bilincimizi de canlı tutuyorduk.
Evet.
Şimdi benim gençlerde gördüğüm en büyük şey, e, o lafa çok geliyor ve o tarihsiz beyana. Bana bütün gençlik, ben gene dolaşıyorum. Bana şunu soruyor. Ya biz bu kadar Avrupa'nın, Amerika'nın elinin eteğini öpecek, önünde diz çökecek kadar küçük bir millet miyiz?
Zavallı bir millet miyiz?
Evet.
Ve ben o zaman onlara diyorum ki tarihinize bakın. Batı'nın tarihine bakın, Amerika'nın tarihine bakın, bir de siz kendi tarihinize bakın. Böylesine durumlarda insanlar kültürleri, uygarlıkları ve tarihleriyle değer kazanırlar, öne çıkarlar, söz ve hak sahibi olurlar. Bizim tarihimiz onlardan çok daha eski, daha e, güçlü, müthiş bir tarih destanımız var, uygarlığımız, kültürümüz, gerçi hepsini yok ettik ya. Ama nedense gençlikte, Türk halkında, siyasetçilerimizde herkeste bir şey var. Batı yaparsa, Amerika yaparsa en iyisini yapar. Amerikan insanı en üstün insandır, Batılı insan en üstün insandır. Ve giderek dehşetle bir şey görüyorum. Amerika Türkiye'de bir kültür emperyalizmi yarattı. Çocuklarımız Amerikalı gibi tüketmek, onlar gibi yaşamak isteği içerisinde. yedi yaşında çocuğa bakıyorum, Amerikan tıraşı.
Evet.
Şimdi e, ulus devlet bitti diyorlar. Ama bakın herhangi bir konferansta, toplulukta bayrakları var. Milli marşları var. Baş, Cumhurbaşkanları var, başbakanları var. Yani bütün Avrupa, Amerika ulus devlet ama Türkiye'den sen ulus devlet olmayacaksın diyorlar. Daha onun gibi neler söylüyorlar. Sen uygar değilsin diyorlar. O, onlar bir zaman bütün dünyayı siz uygar değilsiniz diye, biz uygarlık getiriyoruz diye önce nelerini yok ettiler? Dillerini, kültürlerini, inançlarını ve ondan sonra onlar ne yaptılar? Bütün e, yeraltı, yerüstü e, değerlerini sömürdüler. Köleler haline getirdiler. Sonra da onları köle diye sattılar. Yani böyle bir tarih var. E, Osmanlı'ya bak, Türkiye tarihine bak. Biz de sömürge de olmamışız, sömürgecilik de yapmamışız. E, Amerikan tarihine baktığın zaman kırk bir bir millet gelmiş, bir ulus yaratmışlar. E tarihlerine bak, Kızılderililer var, büyük katliamlar var. Ve bütün bunun karşısında biz hala onlar çok üstündür. Onlar bize birkaç milyar dolar vermedikçe yaşayamayız, toparlanamayız diye dehşetli bir e, şaşkınlık e, içerisinde e, yönetilen, var olan, yaşamaya çalışan bir milletiz.
Sayın Arkın, şimdi bu birkaç milyar dolar dediniz. E, hazır e, onu siz söylemişken, e, şimdi Türkiye'de yeniden e, biz Amerika'nın yanında yer alalım, hür dünyanın yanında yer alalım, bölgedeki yürütülecek bir operasyona Amerika'nın yanında katılalım e, gibi sesler çıkmaya başladı. Şimdi bu e, rakamlar verince siz hemen hatırımıza geldi. Birinci Körfez krizinde e, Sayın Turgut Özal da bir koyup üç alacaktı.
Bir koyup üç alacaktık.
E, Bizim birinci Körfez krizinde tam destek vermememize rağmen kırk ila altmış milyar dolar arasında bir zararımız var.
kırk milyar dolar zararımız var.
Şimdi Amerika istemedik.
Bunu istedik mi? İstemesini bildik mi?
Bilmedik.
Kim ister? Kim alır? Kendi değeri bilen
Evet.
bir ulus Kendi gücünü bilen, kendi yeteneklerini bilen, kendi toplumunun isteklerini bilen, umutlarını bilen bir hükümet, bir devlet ancak alabilir. Biz bunları bilmediğimiz için alamadık.
Üstelik Amerika on beş milyar dolar kredi vermek için de bize bir sürü şeyler koydu önümüze.
Ya Gümrük Birliği'ne geçtik, canımız okundu.
Telekom'a Ahmet'i değil Mehmet'i koyacaksın.
Üçüncü devletlerle de ticaret yapamıyoruz, hala ses çıkaramıyoruz.
Evet. Evet. Sizin e, vurguladığınız e, Amerika olmadan biz hiçbir şey yapamayız düşüncesi hakim oldu.
Bak o, onu bize işliyorlar.
Peki, evet.
Türkiye'ye Amerika'dan, Batı'dan on yıl, yirmi yıl önce öngördükleri, yapmak isteme, istedikleri düşünceleri önce bize sokuyorlar. Bakın bin dokuz yüz seksenlere doğru Türkiye'ye iki şeyi soktular. Serbest ticaret ve etnik farklılık. Serbest ticaret tekele dönüştü. Nihayet kapitalizmin bir aracı haline geldi. Ama o dönemde serbest ticaret deyince liberalizm, e, demokrasi adına bütün aydınlarımız, entellerimiz, üniversite hocalarımız bile savundular bunu. Etnik farklılıklarda eşitlik, insan hakları diye her kalem yazdı, her ağız konuştu. Televizyonlar, gazeteler, dergiler bunlarla doldu taştı. Ne kadar iyi niyetle sarılıyorlar, bir şeyin farkında değiller. Ve söylediğim gibi ne oldu serbest ticaret? Tekelciliğin bir parçası oldu kapitalizmin. İşte bugün dünya ayağa kalkıyorsa globalleşmeye, küreselleşmeye karşı on kişiden sekizi yoksullaşıyor diye oradan başladı. Türkiye'de onun temelini attılar. Etnik ayrılık ne oldu? Farklılık etnik ayrı, ayrılımcılığa, ayrı, ayrılımcılığa döndü. Ter, terör doğdu, P K K doğdu.
Peki,
Amerika, Batı böylesine hesaplıyor her şeyi.
evet. Peki bu şey, Amerikasız biz bir şey yapamayız düşüncesi. Tabii terörü lanetliyoruz ama bu New York'taki saldırılardan sonra biraz kırılmadı mı e, toplumda? Yani işte büyük ekonomik, e, elektronik, bilgisayar sistemleri, olağanüstü bilişim sistemleri kurmuştu Amerika. Ona hiç kimse erişemezdi, hiç kimse bir şey yapamazdı. Bu düşünce biraz e, kırılmadı mı? İşte Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kuleleri yıkıldı. Pentagon, e, askeri <clears throat> e, merkezi Amerika'nın hasar gördü, bombalandı. Bu düşünce biraz yıkılmadı mı toplumda? Yani bir, bir anlamda efsane sona ermedi mi?
Şimdi tarihe bakarsanız Amerika her savaştan kârlı çıkmıştır.
Kendi karasında yapmadı tabii savaşlarını.
Hayır, bundan da kârlı çıkacaktır.
Öyle mi?
Çünkü bir kitap okumuştum ben. Bu kitap şeyi anlatıyordu. Ee, Afrika'da, Güney Amerika'da, yani Amerika'nın destekleyip silah e, sanayiyle beraber, silahçılarla beraber işte diktatörleri getirdi, diktatörleri desteklediği öylesine bir kitapta bir paragrafı hiç unutmuyorum. Diyordu ki Amerika Pentagon bir militarizm kültürüyle kamuoyunu, halkını sindirdi.
Komünizm olsun, terör olsun, o tür korkularla Amerikan halkı kendini koruyayım diye çöktü, yere yapıştı. O yüzden başını kaldırıp doğruları görme imkanı olmayınca Amerika hükümeti Pentagon'da dünyada istediği oyunu çevirdi diye bir şey var. E şimdi burada da biraz aynı şeyi görüyorum. Yani ben Ya Rabbim kırk bin küsüre yakın şehit verdiğimde, böylesine acılar çektiğimde, Körfez Savaşı'yla bu kadar ekonomik zorluğa girdiğimde, mahvu perişan olup büyük acılar çektiğimde hiçbir Amerikalı, hiçbir Batı da ya Türkiye'nin hali nedir diye sormadı. Ama biz öyle bir milletiz ki hakikaten acı, yüreğimden acı duyuyorum o ölen insanlar adına. O teröre kurban olan insanlar adına, Amerikalılar adına acı duyuyorum. Ve ben bu kadar terör nedeniyle acı çeksin diye başkaları da çeksin istemiyorum. Amerika kârlı çıkacaktır.
Ne, neden ki karlı çıkacaktır? Yani ben şunu anlamaya çalışıyorum. Biraz bu efsane kırılmadı mı? Yani artık biraz insanlar ya Amerika'da vurulabiliyormuş. Böyle olabiliyormuş. E, bütün o radar sistemleri, uyduları, N A S A'sı, şusu busu pek de işe <laughs> yaramıyormuş.
Tabii yani işin asıl tehlikeli tarafı da o. Amerika, aslında Amerika bakın bütün filmlerine bakın. Her şeyine bakın. Her filminden sonra kilisesini, bayrağını gösterir Amerika.
Evet, evet.
kırk bir milletten bir araya gelmiş dedik ama bir Amerika bilinci var onlarda. Amerika'nın e, en güçlü, süper. Biraz da Amerika egoizmidir o. Müthiş bir de bağlılıktır o.
Püriten ahlak.
Şimdi böylesine bir e, Amerika halkı gözü önünde böylesine e, bir yenilgiye uğrayan, terör tarafından yenilgiye uğrayan bir e, Amerika Pentagonusuyla, devletiyle, kuruluşuyla e, Amerika'nın onurunu yükseltmek adına bazı şeyleri yapabilir diye kork- korkuyorum.
Olmadık maceralara, hmm, olmadık maceralara girişebilir anlamında.
Ondan korkuyorum.
Ee, Amerika'nın Türkiye'deki üsleri kullanarak e, bölgede yaptığı e, saldırılarda uğradığımız, siyasi olarak uğradığımız zarar ortada komşularımızla. E, bu e, Amerikasız, Türkiye Amerikasız olmazın alternatifi biraz e, Türkiye Amerikasız da olabilir ve evet Türkiye,
Amerikasız da olabilir diye düşünebilir miyiz? <coughs> Düşünmemiz gerekiyor. Düşünmemiz gerekiyor. Yani e, Atatürk e, misak-ı milli dediği zaman sadece e, o toprak bütünlüğünü kastetmemiş. Kültürel, ekonomik, siyasal bütün e, bütünlükleri kastederken şunu da kastetmiş. İçerideki her türlü değer de bir, bir bütündür. Ve en önemlisi dış ilişkiler, dış devletlerle olan ilişkiler de çok önemlidir demiş. E, <clears throat> mesela Atilla İlhan devamlı yazar onu. Atatürk ne yaptı? Kafkas Seddi'ni açık tuttu. Düşünebiliyor musunuz? Kafkas Seddi ile çevrilmiş olsaydı Türkiye,
evet.
E, belli zorluklar çekecekti Anadolu ihtilalinde.
Ciddi zorluk tabii.
Sovyetler Birliği ile de dostluğunu kurdu. Yani şey onu söylüyor Attila İlhan. Türkiye biraz Batı'yı diyor ihmal etse de dış politikasını bu tarafa çevirse, Sovyetler Birliği ile belirli anlamlarda anlaşmalara girse, oradaki Sovyetler Birliği'nin gücünü düşün. Bir de Kafkas Seddi'ni açık tuttuğu zaman e, herhalde dünyanın gerçekten önemli güçlü devletlerinden biri olur diyor ki ki bu doğru bir şey.
Evet.
Bunu bizim askerimiz, milli ordumuz farkında. Amerika Batı silah satmıyorsa gidiyor tek ülkelerden, Çin'den bile alıyor. Ve bizim siyasetçilerimizin ihmal ettiği o komşularla, Sovyetler Birliği ile olan federasyonla şimdi ve onlarla da ilişkisini özellikle Sovyetler Federasyonu ile ilişkilerini geliştiriyor.
Türkiye Cumhuriyetlerle işte İran Federasyonu. Evet.
Söylediğiniz çok doğru. Yani biz hep o bin yıldır kafamıza işleyen Türkiye Amerika'sız Batısız olmazı biraz bırakıp iyice düşünüp, adam gibi düşünüp ya biz bunlarsız da bir kere deneyelim bakalım olabilir mi? Ya olabilir, ya ola, olabilir. Ya olduysa ne güzel bir şey.
Yani daha doğrusu Amerika ile biraz ilişkilerimizi normalleştirmek. Şimdi normal bir ilişkilerimiz.
Sen söylüyorsun, diyorsun ki Amerika ile ne zaman ilişkiye girsek hep zararlı çıktık.
Evet. Evet. <laughs> bin dokuz yüz elliden beri
Ya ne kadar cömert, ne kadar cömert bir milletmişiz.
bin dokuz yüz elliden beri bu zarar daha da yükseliyor.
Ve Kore
Yani evet. Ee, işte bize verdikleri silahları örneğin siz az önce biraz değindiniz. Güne, Güneydoğu'da kullanamazsınız dedi bu silahları.
vermiyor, vermiyor Kıbrıs.
Evet, Kıbrıs'ta e, Türk ordusuna işgalci diyor.
Ben o zaman şeydim, hava ikmalde şeydim, uçak, vallahi eğitim uçaklarını bir haftada savaş uçaklarını haline getirdi Türk halkı. O ustalar, o pilotlar, o mühendisler. Şu var, benim bir de gördüğüm çok acı, üzü, üzüntü verici bir durum yaşıyorum. Anadolu'yu gezdiğim için çok iyi biliyorum. Halkla çok iyi içli dışlı olduğum için, beraber olduğu için. Türkiye siyasi partileri ve de gelen hükümetler uzun bir süredir Türk halkını kale almıyorlar. Sanki ülkede Türk halkı gibi bir halk yaşamıyormuş gibi onun gücünden, onun yapabileceklerinden hiç haberleri olmadan bu devlet, bu memleketi idare etmiyor, çalışıyorlar gibi bir kanı uyanıyor bende. Bütün gördüklerimden sonra. Biraz şu, mesela I M F para o bir manada el etek açma şeyinde ben gene Anadolu'daydım. Halk diyordu ki ya vermesin diyordu. İstemiyoruz.
I M F kredisi gelmesin diyordu.
Tabii hükümetle halk ne kadar ters düşünüyor. İşte hayır kredi istemiyoruz diyordu ya. Biz on altı milyon yarısı tüberküloz, koskoca düveli muazzamalara karşı Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış bir milletiz diyordu. E, kazandı kolay mıydı? Dünyada eşi yok. Sadece Türkiye içinde kalmamış, bütün bizim gibi ve şimdi yaşamakta olan az gelişmiş yarı sömürge zavallı ülkelere örnek olmuş bir milletsin sen.
Örnek olmuş. Bütün halklara örnek olmuş.
Elbet bu halkta bir şeyler var. Bu Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmiş. otuz kırk yıldır çok kötü idare edilmesine rağmen Türkiye'yi hala omuzları üzerinde ayakta tutan bir şey, bir güç varsa bu da Türk milleti. E gelip ona bir bakmakta, ya nasıl bir millettir? Ben bununla el ele versem, omuz omuza gelsem neleri başarabilirim düşüncesinde olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çok önemli.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.